Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.